Bir ekip kurdu, çalışmaya başladı ama prensip sahibidir çok. Yani dediği doğru, dediğin dışına çıkmaz. Çok anlaşamadıydı. Yani özel üniversitelerle biliyorsunuz yani problemli anlaşmalar. Ve bıraktı, terk etti, gitti üniversiteyi. Haklı da, haklıydı da. Ona bir kendisinin yani özel sektörleri bırakmıyor sizi. Her şeyi yapasınız. Yani bir liberta yok yani orada öyle bir istediğinizi bakın bu böyle olacak diyor, bir dakika diyor. Çünkü öncelik <laughs> maddi şeyler olduğu için orada kısıtlısınız. Ona tahammül edememişti, çok iyi hatırlıyorum ve fikir ve görüş ayrılığı çok büyük boyutlara gelince bıraktı üniversiteyi. Orada çok üzülmüştüm çünkü çok şeyler yapmaya çalışacaktı. Öyle görüyordum olayı. Olmadı. Ondan sonra yollarımız eğitim içinde ayrıldı ama her zaman yine görüşmelerimiz oluyordu. Bazen özel yemekler, hatta buraya da davet ettim, geldi de kendisi. Orhan Şahiner hocamız vefat etti o da. Devamlı bir iletişim halindeyiz. Bazen geçenlerde ben Akyaka'da da aradım kendisini ama yoktu. Geçen yazdı galiba. Yani Hayati Hoca ile beraber o zaman ilk 1962, 63, 64 yıllar arasında bölümü idare ediyordu. Hayati Hoca da çok önemli bir ahşap uzmanıydı yani. İzmirliydi zannederim Hayati Hoca. Sadun Hoca zaten yeniliğe çok açık bir hocamızdı. Her türlü malzemeyi, tabii İtalya'nın da tesiri olduğu için orada da çok araştırma ve research'ler yapmış olduğundan hep böyle gerek hareketli elemanlarda yani günlük kullanım şeylerinde olsun ya da iç mimariyi içeren o iç yapısal bütün kaplamaları, bütün malzemeyi çok iyi tanıyan bir kişiydi. Yani şöyle söyleyeyim, çok dikkat ettiği bir şey hareketli elemanlarla iç düzenin bir uyum sağlaması, bir kompanse edilmesini çok iyi anlatan, çok iyi bilen bir kişiydi. Dışarıda işler yapıyorlardı. Onlar Gever Hoca ile, rahmetli Gever Hoca da çok değerli bir hocamız, grafik hocasıydı. Eli çok kuvvetliydi. Müthiş sulu boyalarını, sulu boyayı da ondan öğrenmiştik. Onlar o grup, o devir şeydi, İzmir fuarına giderlerdi. Meşhur fuarlarda Fuar döneminde stand yapılırdı. Biliyorsunuz o zaman siz çok ufaktınız <laughs> ama şimdi öyle bir şey kalmadı herhalde. <laughs> Veya doğmamıştınız, öyle söyleyeyim. Hocalarımız, ben de onların sonlarına yetiştim yani, öyle çok hatırlamıyorum.